Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ben sizler için bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Kanalımda her gün mutlaka sizler için video paylaşmaya özen gösteriyorum. Bunun haricinde burçlara özel kahve falı ve burçlara özel tarot açılımı da yapıyorum. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız eğer video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Beğeni ve yorumlarınıza da desteklerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Şöyle fincanınızı mümkün olduğunca sizlere de göstermek istiyorum. Sizler de bakın. Fakat sanıyorum benimle beraber sizler de açar açmaz gördünüz. Fincanın en dibinde çok yakın bir zaman önce bir nazar aldığınızı gösteriyor. Belki şu an etkisi üstünüzde. Bir nazar var arkadaşlar. Birinin sanki bir şeyinizde gözü kalmış. Bu direkt sizin direkt kişisel özelliklerinizde, dış görünüşünüzde vesaire olması gerekmez. Evinize bir eşya almışsınızdır, bir kıyafet almışsınızdır, bir şey olmuştur. Bundan da nazar almış olabilirsiniz veya hayatınızdaki güzel bir gelişme, bilmiyorum. Birilerinin dikkatini çekmiş gibi görünüyor. Ve burada şöyle söylemek istiyorum. Bir kendinizi dizginlemeye çalışıyorsunuz gibi. Ne oldu acaba? Aşık mı oluyorsunuz? Birilerine güvenmeye, ısınmaya mı başladınız? Dostça belki bu direkt aşk olarak da algılanmasın ama veya da belki bir hayalinize kapıldınız, çok umutlandınız da mı böyle hemen kapılma diyorsunuz kendinize, bilemiyorum. Ama içiniz kıpır kıpırken bir tarafınız da gerçekçi olmaya çalışıyor. Bundan dolayı da bir temkinlisiniz arkadaşlar. Böyle bir ruh halinden bahsediyor. Bir şeyler sizi heyecanlandırmış ama hayal kırıklığına uğrayabilme ihtimalinizi hesaplıyorsunuz. Açıkçası doğrudan bir hayal kırıklığı görmedim ama bir sütten ağzınız yanmış, sanki yoğurdu üfleyerek yiyorsunuz gibi bir havanız da var burada. Ve resmi bir yerden bir haber mi bekleniyor? Resmi bir kişi veya da şöyle diyeceğim. Belki de resmi bir yerden beklemiyorsunuz ama haber beklediğiniz kişi resmi bir yerde çalışan, yani asker, polis, avukat gibi, hakim gibi böyle bir kişi mi? Böyle birinden alınacak bir haberi gösteriyor arkadaşlar. 3 vadesi var, yani maksimum 3 haftaya kadar. Böyle bir kişiden olumlu ve güzel bir haber bu arada. Onu söyleyebilirim. Böyle bir duruma işaret etmiş.
Şöyle anlatmak istiyorum bunu. Şimdi bir yüzsüzlük var. Yani sen neden böylesin, neden şöylesin diyen biri var ki ben bunu yüzsüzlük olarak söylüyorum arkadaşlar, niteliyorum. Çünkü sizi zaten bu hale getiren o ama öyle olduğunuz için bir de hesap soruyor sizden. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir kere size yalan söylemiş diye siz bu kişiye güvenmiyorsunuz ve diyor ki sen niye bu kadar kuşkucu, niye bu kadar şüphelisin, şüpheleniyorsun her şeyden gibi. Veya da daha derin bir örnek vereyim. Çocukken sizi azarlayıp susturan ebeveyniniz, siz büyüdüğünüz zaman sen neden bu kadar pısırıksın, sen neden bu kadar sessizsin, içe dönüksün diyerek sizi suçluyor olabilir. Yani burada kendisi sizi o hale getirdiği halde hiç kendinde suç görmeyip, kusur aramayıp bir de sizden sen neden böyle oldun diye hesap soruyor. Yani böyle bir kişi var. Lütfen bunu fark edin. Yani zaten farkındasınız ama bu kişiyi de bununla bir yüzleştirmek gerekiyor açıkçası. Yoksa hem suçlu hem güçlü bir şekilde çevrenizde dolanıyor bu kişi, kimse ve size ne yaptıysa bilemeyeceğim. Arkadaşlar bir düşman veya da sizi sevmeyen bir insan diyelim. İlla ki düşman olması gerekmiyor. Bakın bir yılan, yılanın ağzından da ateş çıkar mı demeyin. Böyle bir görüntü var. Sanki ağzından ateş çıkıyor. Yani birisi öfke kusacak size. Sizi sevmeyen, sizden hoşlanmayan bir kişi. Hani böyle bir sözleriyle can yakma çabası var diyeyim. Ama size değmiyor arkadaşlar. Bakın siz başınızı eğmişsiniz, hiç uğramıyor bile. Yani daha doğrusu bu kişiyi belki de tepkisiz kalarak cezalandıracaksınız diyeyim. O kişinin öfkesine karşılık vermediğiniz zaman bu kişi daha çok sinirleniyor. Sanki bunu fark edip de böyle bir adımınız, hamleniz olacak diyebilirim. Bir duyarsızlaşma da var burada arkadaşlar. Çünkü bir etrafınızda bir kıyamet kopuyor ama alışmışsınız sanki. Yani bulunduğunuz bir ortamda huzursuzluk hakim ama dediğim gibi buna alışmışsınız ve sanki bana ne, birbirinizi yiyin diyorsunuz. Böyle bir durum var. Nerede yaşanıyor bu bilmiyorum ama iyi bir ortam değil açıkçası ve siz de artık bundan bıkmışsınız gibi görünüyor. Bir hastanelik, doktorluk bir işiniz mi var arkadaşlar? Yoksa bile belki böyle bir hastaneye gitmenizi gerektiren veya kontrol etmenizi gerektiren bir şey olabilir. Yani ufak bir problemden bahsediyor. Ciddi bir şey yok. Varsa da düzenli olarak gidiyorsanız da inşallah çok ciddi bir problem olmayacağını söyleyebilirim. Böyle bir durumu gösteriyor. Evet, şöyle biraz daha bakmak istiyorum.
Burada şöyle anlatacağım arkadaşlar. Bir kişiye karşı yani nasıl söyleyeyim, kısasa kısas yapmak gibi diyorum ben buna. Çünkü bumerang gibi söylediğiniz bir şey geri geliyor. Yani daha doğrusu size yapılıyor sanki bu kısasa kısas diyeyim. Birine karşı bir cevap mı verdiniz, bir şey mi yaptınız? Aynı karşılığı alıyorsunuz. Yani karşılıklı aynı şeyleri yapıyorsunuz birbirinize devamlı. Böyle bir durumu gösteriyor. Benzer bir şey sizin yaptığınızda benzer bir karşılık vereceğini gösteriyor yakın bir zaman içerisinde. Burada size karşı bir tavır var ama o kadar hızlı bir şekilde bir U dönüşü var ki bunun. Sizinle arayı iyi tutması gerektiğini hatırlamış olabilir arkadaşlar bir anda. Hani diyeceksiniz ki bir anda bana çıkıştı, bağırdı, sert konuştu ama sonra bir anda dank etti. Bir anda pardon ya ben seni kırdım mı, öyle demek istememiştim gibi gibi. İşte bunu sorgulayın arkadaşlar. Çünkü burada sanki böyle bir düşünceyle vazgeçilme durumu var gibi duruyor. Ve şurada bir bank, tek başınıza oturmuşsunuz. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Bakın. Ufka bakıyorsunuz. Bir hayatınızı gözden geçiriyorsunuz. Hayatınızda memnun olmadığınız bir şeyler olabilir mi? Ya da derin düşüncelere mi daldınız? Daha felsefi sorgulamalar veya kaç yaşındasınız bilemiyorum. Belki orta yaş bunalımı gibi bir takım sorgulamalar olabilir hayatınızda. Ben niye yaşıyorum? Benim hayat amacım bu muydu? Acaba gerçekten bunu mu yapmalıydım gibi. Bakın çok derin düşünceler. Hayatınızla ilgili bazı önemli planlarınızda değişiklikler yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor aslında. Hani ben hayat planı olarak kendime şu yolu çizmiştim. Bunu yapacaktım ama vazgeçtim. Bunun gibi ya bir farkındalık, hani bir şeylerden hoşnut değilsiniz. Yani bir söz vardı. Ya sürdürdüğüm yaşam sürdürmem gereken yaşam değilse diye bir sorgulama yapıyordu. Bir roman karakteriydi sanıyorum. Burada bu sorgulamayı yapıyorsunuz. Ben bu hayatı yaşıyorum ama acaba benim başka bir yoldan mı gitmem gerekiyordu gibi bazı planlarınızda değişiklikler yapabilirsiniz. Buna bağlı olarak belki hayat görüşünüz de değişebilir. Çünkü çok ciddi sorgulamalara girmişsiniz diyebilirim. Ve bir kısa yolunuz var. Kısa bir yolun ardından bir görüşme görünüyor. Bir baş başa bir buluşmanız var arkadaşlar. Karşı cins olabilir, ilişki anlamında yaşıyor olmanız yüksek bir ihtimal. Değilse bile gerçekten çok kalben sevdiğiniz bir kişiyle baş başa bir görüşmeniz olacağını söyleyebilirim. Kısa bir yolun ardından böyle bir görüşme, yakın birkaç haftaya kadar olacak bir görüşmeden bahsediyor. Şöyle bir de tabağınıza geçmek istiyorum. Bakalım bir de tabaktakiler ne söyleyecek. Evet.
Evet, nazar etkisini arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Hala biraz hissediyorsunuz sanki. Bakın burada da ufak bir şekilde belirmiş. Ama çok ciddi bir etkisi yok. Yani doğrudan belki farkında bile değilsiniz bu nazarı aldığınızı. Ama bir ağırlık var. Ufaktan da bir hissettiriyor kendini. Çünkü burada da çıkmış. Ve burada bir ev telefonu gibi bir şey var. Ev, hane içinize çok fazla bir haber trafiği gelecek. Ailevi bir konuyla alakalı mı birileriyle iletişimdesiniz? Çok fazla bir haber bekleniliyor sanki önemli bir konuda. Geliyor gidiyor bir sürü haber. Fakat aileyle ilgili dediğim gibi böyle bir durumu gösteriyor. Burada bir çiçek buketi çıkmış ama şöyle söyleyeyim. Burada çiçek buketi normalde bir başlangıcı, bir romantizmi veya da bir daha kutlama gibi bir şey gösterir ama burada çiçek buketinin karanlık çıkmış olması ya bir mezarlık ziyareti ya da bir hasta ziyareti diyebilirim. Belki kötü bir benzetme oldu mezarlıkla yan yana gelmesi ama hani bu tarz bir şeyi sanki bir hasta ziyareti, çiçek götüreceksiniz anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Mecazen söylediğim bir şey. Ya bir hasta ziyareti yapacaksınız veya siz hastaysanız, ailenizden biri hastaysa birileri hasta ziyaretine gelecektir veya da siz gideceksiniz. Ya da dediğim gibi bir mezarlık ziyareti olabilir. Çünkü burada buket karanlık bir şekilde çıkmış. Böyle bir durumdan dolayı yapılacağı görünüyor. Ve hane içinde bir toparlanma var. Yani daha doğrusu bir araya gelinmiş böyle fısır fısır bir konuşulma var arkadaşlar. Hane içinizde bir şey mi var? Bir mevzular mı var? Akrabalarla olan bir mevzu olabilir. Kan bağınız olan birileriyle olabilir yani daha doğrusu böyle hissediyorum. Sanki hepiniz bir araya gelmişsiniz. Birilerine karşı bir çözüm geliştirmek gibi. Biz ne yapabiliriz'i konuşmak gibi. Anlaşılamayan bir mevzu üzerinde mi duruyorsunuz bilemiyorum ama ailevi bir konu ön planda olabilir şu sıra. Ve diyor ki üstünüzde bir yavaşlık var. Ve bunun sebebi mükemmelliyetçilik. Mükemmelliyetçi misiniz? Bakın. Veya da belki bu konuda böyle yapıyorsunuz ama her şey çok iyi olmalı diyerek hiçbir şey yapamamaktan bahsediyor. Yani uygun zamanı bekliyorsunuz. Ben henüz olmadım diyorsunuz ama bu sizi yavaşlatıyor. Bir an önce başlayın. Olmazsa tekrar yaparsınız. Hani olmaz ama burada bir üstünüzdeki o şeyden dolayı, o mükemmel olmalı enerjisinden dolayı bir harekete geçememe durumu var maalesef. Bunu atın üstünüzden diyor, aşabilirsiniz.
Burada birden fazla kişiden bazı övgüler veya iltifatlar alacağınızı söyleyebilirim. Dikkat çekeceksiniz. Özellikle fiziğiniz veya dış görünüşünüzle alakalı bir dikkat çekme olabilir. Ya ilk kez gireceğiniz bir ortam olacak veya da ilk kez girdiğiniz bir ortam değilse de kendinize daha çok bakım yapmak veya da dış görünüşünüzde bir yenilenme, bir değişim yapmak gibi bir durum olabilir. Veya her zamankinden daha renkli giyinirsiniz. Bir şekilde dikkat çekip birilerinden bir övgüler alacaksınız bir yerlerde. Bunu söylüyor falınız. Biriyle karşı karşıya geliyorsunuz ama karşı karşıya geldiğiniz kişi ya bir aile büyüğü ya bir yönetici, iş yerinde, yani şöyle diyeyim, otorite konumundaki bir kişiyle karşı karşıya gelmek. Biraz otoriteye baş kaldırınız olabilir şu sıra. Çünkü özgürlüğünüzü ele almak istiyorsunuz arkadaşlar. Bu felsefi düşünceye de durduk yere geçmemişsiniz. Kendinizi özgür hissetmiyorsunuz. Maddi manevi bazı sizi bağlayan şeyler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bundan dolayı birileriyle karşı karşıya getirebilir bu duygu sizi. Artık yeter. Benim nereye gittiğime karışamazsın. Bana emir veremezsin. Bana işte işim olmayan şeyleri yaptıramazsın gibi gibi. Aslında size haksız yere bir şeyler yapıldığını fark edip buna bir isyanınız olabilir. Bundan dolayı karşı karşıya gelebilirsiniz diyor. Ve isminde K harfi olan Kastamonu'nun K'si arkadaşlar, bir kişiyle yoğun bir haberleşmeniz var. Aslında şöyle söyleyeceğim, bu haberleşme önce bir sert başlıyor. Bir konudan dolayı kırgın veya kavgalı olabilirsiniz. Anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız bir şey olabilir. Fakat yumuşayarak devam ediyor. Yani aranızda bir mesele varsa bunu halledeceksiniz ve sonra daha sıcak bir şekilde, soğuktan sıcağa geçiş gibi düşünün. Bu şekilde ilerleyecek bir durumu gösteriyor ama yoğun bir şekilde haberleşmedesiniz. Flörtleştiğiniz bir kişi olabilir bu veya da belki gerçekten yakın arkadaşınız veya bir aile yakınınız, akrabanız vesaire. Fakat yoğun bir iletişiminiz olacağını söylüyor. Burada şöyle anlatmak istiyorum. Ya bir anahtar var ama sanki uzakta, yani bir gizlenmiş gibi. Bir böyle bir anahtar sahibi olmakla alakalı bir planınız, bir hedefiniz, bir şeyiniz var da bir elinizden kaçırmaktan mı korkuyorsunuz veya elde edememekten? Yani ben çok istiyorum ev almayı ya da araba almayı ama gittikçe benden uzaklaşıyor. Ya alamazsam diye bir kaygınız mı var? Şöyle söyleyeyim, önü gerçekten açık. Ama net bir zaman çıkmamış. O yüzden yakın bir tarihte olacağını sanmıyorum. Fakat olacak arkadaşlar. Bunu elde etmeniz için hiçbir engel görünmüyor. Evet, bazı maddi engelleriniz olabilir ama maddi konularla alakalı biraz daha şöyle bir durum var.
Önünüzü görmekle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Şu ara gerçekten maddi konularda istediğiniz, beklediğiniz aşamada olmayabilirsiniz. Fakat ilerleyen süreçlerde beklemediğiniz paralar, beklemediğiniz gelişmeler, kazançlar, yatırımların artması gibi durumlar olabilir ve siz bu hayalinizi bu şekilde de gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Şu sıra biraz daha uzak görünmesi dediğim gibi mevcut şartlarınızdan kaynaklanıyor diyor. Evet, bugün falımızın burada sonuna geldik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızla beni desteklemeyi ve videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.